Merhabalar arkadaşlar. O deli adam kim yapıyor o sesi? Sesim duyulamadığı için biraz video yapmadım. Kaç saatte sürmedi tabii ki de. Biraz sürdü. Ay, kamerayı nereye koyacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar inşallah düşmez bu kamera diye umutluyum inşallah. Düşmez yani. Dışarıları göstermeyeceğim bu sefer. Bıktım şu deli sesten. Pijamalıyım. <laughs> Eskiden nasıldım hiç hatırlamıyorum. Eskiden de dişim temiz değildi. Martılar bak ben video çekmeyince geliyor arkadaşlar. Aşırı bir sevinç içindeyim. <laughs> Gülücük içindeyim. Affedersiniz. Ha, gittiler. Bir geliyorlar bir gidiyorlar. Ben çekmeyeceğim sizi. <laughs> Kim var mı? Yok. Ne yapacağım ya? Bakayım yine ne yapıyorlar şunlar ya. Bakacağım be arkadaşlar. <laughs> Ay, telefon hareket ediyor sanıyorum arkadaşlar. Korktuğum için geldim. Orada biraz hareket ediyormuş gibi oldu. Bu videom biraz sürecek gibi. Öbür videom nasıl sürmedi anlamadım. Hala o insanlar bakıyor buradan. O kadar ses var ki benim sesimi bile duyamıyorsunuz. Öyle değil mi? Kardeşim de diyor ki öyle değil abla. <laughs> Cihangir de bu arada uyuyor. Yoksa uyumasa size göstereceğim de yani uyuyor yani. Su kesik mi diye bakalım mı arkadaşlar? Ben kendimi çekerek göstereceğim size onu. Gidelim bakalım. Hadi bakalım. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Cihangir de uyuyor orada. Su kesik mi? Banyodan bakmıyorum. Mutfaktan bakıyorum. Su kesik mi? Kesik. Bakın. Açtığıma göre kesik. Kesik. Gördüğünüze göre.
Tamam. Cihangir yine uyuyor, bir göstermeden videomu devam ettiremem diyelim ve yine tabelamızın başına oturalım. İnşallah bu sefer de koyarım, korkuyorum arkadaşlar. Koydum. Bulutlarla şahane oluyor yani, bulutlar olmasa her bu sokaklar doldu taştı. Doldu taştı. Doldu taştı. <laughs> Yine size kalbimi buradan yolluyorum. Hepinizi özlüyorum sizi diyorum. Burada da diyorum özledim diye. İnşallah beni hepiniz izliyorsunuzdur arkadaşlar. Hepinize izleyenlere dört dakika olmuş arkadaşlar. Dakikaya bakmıyorum, dört dakika olmuş. Tam olarak. Size bebeğimi götüreceğim. Kamera kapanmıyor ki burada. Bakın. Kamera kapanmıyor gerçi. Kamera hiç kapanmıyor. Bundan bir ortalığa bakayım. Yine ne yapıyorlar insanlar diye. Onlar, o gösterdiğim insanlar hala yemek yiyor, size söyleyeyim. Bir tane bebeğimi getireceğim. Kamerayı tutarak. Hangisini getireyim? Dikiliş olanları mı? Tamam. Burada. Arkadaşlar kamerayı bir yere koydum. Mindere koydum aslında. Şu perde de çektim. Tamam anne. Kapıyı açacağım arkadaşlar.
Şu kadar su yirmi beş lira.
Bu ara hala sular kesik.
Ya bir kilo da almadım, azar azar aldım.
Götürelim. Yine korkuyorum değil. Korkmuyorum. <laughs> Aa, bebeğim düştü tam da zamanında.
Böyle küçük şey kuşlar var. Durun ya, kamerayı ne yapıyor? Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Şu bebeği bir atayım. Ay böyle rahatım işte. Şimdi bebeği almaya uğraşacağız. Hı? Bebeğim burada. Gökkuşağıyla tanışmış oldunuz. İşte hala onlar duruyor. Yani dursunlar yani, yemek yiyorlar alt tarafı. Böyle çay içip gidecekler mi? Tabii ki de yemek yiyince yani o kadar da sürer değil mi? Öyle değil mi yani? Ay. Ne yapacağız? Yo, yedi dakika olmuş. yirmi dakika olmamış iyi ki yani. on dakikaya yaklaşmış. Ay dişim çok büyük. <laughs> Hmm. Evet. Buradayım, buradayım, işte buradayım. Zümra, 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 Zümra neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Martı görüyorum ama size yapamıyorum çünkü kendimi gösterdiğim için. Ne yapacağım? Nay, nay, nay. Böyle küçük kuşlar oluyor ya, onları çok seviyorum ya. sekiz dakika olmuş benim yaşım, benim yaşım daha yeni gelmiş. <laughs> Ay. Nokta sıfır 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 sıfır. Elinde ne gösteriyorum? Gözümü mü gösteriyorum? Evet, sıfır göstereyim. Bu ne? Yine sıfır. Bu da benim yaşım. Evet. E, bu da annemlerin yaşı. otuz dört oldu. otuz beş e, şeyde otuz üçtü. otuz sekize geldi. otuz sekiz. Neden öyle bağırarak söylüyorum? Kayseri'nin numarası bu. İstanbul'un numarasını da öyle söylüyorum yani. elli sekiz. elli sekiz değil de elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli sekiz. Dişim hiç güzel değil değil mi arkadaşlar? Hiç güzel değil. Bazı arkadaşların dişi çok güzel. Video izleyeceğim ben. Ben size veda etmeden önce ponimi gösterip ve her yeri gösterip ve suyu gösterip videomu bitirmek istiyorum. Kaç saat sürmüş?
Yapılmıyor. Saate bakamıyorum. Bakamıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.